Şimdi de münker hadisi görelim. Münker hadis ve maruf hadis. Daha önceki münker bahsinde böyle özetlediğimiz tabloyu yine önümüze alalım. Zayıf bir ravinin güvenilir bir raviye muhalefet e, ettiği hadise münker demiştik. Yani zayıf ravi güvenilir raviye muhalefet ediyor. İşte münker hadisin karşıtı olan güvenilir ravinin zayıf raviye muhalefet ederek rivayet ettiği hadise de maruf diyoruz. Yani şunu düşünün. Burada elimizde bir rivayet var. Zayıf ravinin getirdiği. Güvenilir raviye aykırı düşüyor. Dolayısıyla da bununkine münker dedik. Peki o güvenilir ravininkine diyeceğiz? Ona da maruf diyeceğiz. Şimdi buna dair bir örnek önceki dersimizde yazdığımız bir hadis vardı. Onu bulabilirsem münker bahsinde. Evet. Onun üzerinden gidelim. Şu Hubeyb bin Hubeyb'in yaptığı rivayet. Bu münker rivayeti hatırlarsınız. Burada namaz kılıp zekat veren, hac eden, Ramazan orucunu tutan ve misafirini ağırlayan kimsenin cennete gireceğini bildiren İbn Abbas hadisi. Bunu münker olarak isimlendirmiştik. Çünkü ravisi Hubeyb bin Hubeyb, şu ravi Hubeyb bin Habib çok zayıf bir kimse. Dolayısıyla Hubeyb dışındaki diğer raviler, bu ravimiz zayıf. Peki muhalefet nerede? Hubeyb dışındaki diğer raviler bu haberi Hazreti Peygamber'e değil İbn Abbas'a mevkuf olarak atfediyorlar. Dolayısıyla Hubeyb ne yapmış? Mevkuf olan bir hadisi merfu hale dönüştürmüş. Güvenilir raviler bize aynı haberi İbn Abbas'ın sözü olarak veriyorlar. Halbuki Hubeyb bin Habib bu e, aynı sözü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözü biçiminde aktararak güvenilir ravi yahut ravilere muhalefet etti. Şimdi Hubeyb'in yaptığı bu rivayete biz o zaman münker dedik. Bu merfu haline münker dedik. Peki güvenilir ravilerin mevkuf olarak rivayet ettiğinin adı nedir? Onun adı da maruftur. Dolayısıyla maruf hadis tutulur, elde tutulur, kullanılır, değerlendirilir. Münker hadis ise atılır, ciddiye alınmaz, itibar edilmez. Böylece kolay yoldan bunun da e, örneğini e, işlemiş olduk.